18 Nisan'da İş Yatırım Atakey Patates için 51 lira 80 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı 39 lira 28 kuruş. Buna göre 51 lira 80 kuruşluk hedef fiyat %31.87'lik bir potansiyel prime işaret ediyor. Al tavsiyesi için düşük bir hedef fiyat, potansiyel prim beklentisi diyebiliriz. Atakey 18 Nisan'da %2.13 değer kazandı günlük. Bir haftada %6.74 değer kazandı. Bir haftadır hareketli. Ama son bir ayda %6 civarında bir kayıp var. 2025'in tamamında 1 Ocak 2025'ten günümüze kadar neredeyse %21'lik bir değer kaybı var hisse fiyatında. Son 6 ayda %8'e yakın değer kaybı var. Son bir yılda %13 civarında değer kaybı var. Atakey halka arz olduğundan bu yana, yani 2 yıla gidiyor Atakey'in halka arzı, 20-21 aylık bir borsa serüveni var. Ve halka arz olduğundan bu yana halka arz fiyatından günümüze %8'lik değer kaybı var. Halka arzdan günümüze yani 20-21 ayda %8 kaybetti. Halka arz Atakey'e pek yaramadı. Daha halka arz fiyatına bile gelmiş değil. Yatay bile seyretmedi. Halka arz fiyatından %8 daha aşağıda maalesef. Ama İş Yatırım'dan al tavsiyeli bir hedef fiyat geldi. 51 lira 80 kuruşluk bir hedef fiyatı var İş Yatırım'ın 18 Nisan tarihinde.